Sentetik lifli endüstriyel zemin betonu uygulaması. Uygarlığın harcı olarak tanımlanan ve dünyadaki en çevreci yapı malzemelerinden biri olan hazır beton kullanılarak sadece konut, köprü, tünel gibi yaşamı kolaylaştıran, yaşama değer katan yapılar inşa edilmiyor. Fabrika gibi büyük sanayi tesislerinin zeminleri de hazır beton kullanılarak yapılıyor. Hazır betonun yaygın kullanımıyla birlikte daha ileri, daha çevreci, daha ekonomik ve daha hızlı uygulamalar yapabilmek için birçok Ar-Ge çalışması yürütülüyor. Bu çalışmaların sonucunda ortaya çıkan yeniliklerden biri de endüstriyel zeminlerde klasik çelik donatılar yerine kullanılmaya başlanan betona mukavemet veren ve servis ömrünü uzatan makro sentetik lif donatı ürünleridir. İleri teknolojilerle güçlendirilmiş sentetik lif ürünleri, eşsiz tasarım ve formlarda bir araya getirildikleri için hazır betona katıldıklarında çatlamaları en aza indiriyor, beton performansını artırıyor ve farklı uygulamalarda uzun vadeli dayanıklılık kazandırıyor. Betona ilave edilen monofilament elyaf demetlerinden oluşan %100 saf kopoliper, polipropilenden imal edilen antimanyetik ve %100 alkali dirençli olan bu yapısal lifler, betonun her noktasına homojen olarak dağılarak betonu sarar ve yüksek aderansla tutunur. Korozyona uğramayan, uzun vadeli durabilite sağlayan rötre çatlaklarını, ısıl genleşme ve büzülme etkilerini azaltan bu lifler, betona darbe ve aşınma dayanımı kazandırır. Sentetik lifli betonlar sayesinde daha geniş anolar dökülerek derz aralıkları artırılabilir. Asidik ve tuzlu ortamlarda zarar gören betonun bir arada durmasını sağlayan sentetik lifler, betona süneklik sağlarken enerji yutma kapasitesini de artırır. Sentetik lifler yapısal olarak kalıcı eğilme dayanımı vererek hasır donatı ve çelik tel ihtiyacını da ortadan kaldırır. Bütün bu özelliklerinin yanında sentetik lifler pas payı gerektirmeyerek beton kalınlığını azaltır. Çelik hasırdaki bindirme boyu zayiatlarını elimine eder. Korozyonun söz konusu olmaması servis ömrünü artırırken bakım maliyetlerini azaltır. Uygulama süresini kısaltarak operasyonel ve işçilik maliyetlerinden önemli bir tasarruf sağlar. Hazır beton sektörü için önemli bir gelişme olan sentetik lifler nasıl kullanılır ya da uygulanır? Beton uygulaması yapılmadan önce gerekli zemin iyileştirme işlemleri yapılır. Zemin mekanik yöntemlerle uygun sıkılık derecesine getirilir ve gerekli deneylerle test edilir.
Betonun zeminle arasındaki etkileşimine bağlı olarak ağır yükler altında oluşacak moment ve kesme direncine karşı lif donatılı beton tasarımı statik hesabı uzmanlarınca hazırlanır. Sıkıştırılan zeminin tesviyesi yapılır, saha temizlenir. Soğuk derz olacak yerlerde dikiş donatıları yerleştirilir. Betonun yatay düzlemde serbest olarak hareket edebilmesi için dikiş donatılarının bir tarafına kılıf yerleştirilir veyahut başka özel sistemlerde uygulanabilir. Saha betonu yapılacak zemin üstüne polietilen örtü serilir. Bu örtü beton ve alt zemin arasındaki sürtünmeyi azaltır ve sıvı geçişini engeller. Tavsiye edilen sentetik lif kullanım dozajları proje gereksinimlerine bağlı olarak 2 kilogram metreküp ve 5 kilogram metreküp arasında değişiklik gösterir. Homojen karışım liflerin beton santrallerinde agrega bandına eklenmesiyle veya sahada beton mikserine katılarak en az 5 dakika tam hızda çevrim yapılmasıyla elde edilir. Lifler eğer betonda çözünebilen ambalaj içinde ise paketler betona direkt katılabilir. Değilse lifler paketten boşaltılarak katılır. Doğru dozajlama için paketlerin adetleri sayılır, not edilir. Karışım yapılırken kronometre ile süre tutulur. Eğer uygulama lazerli mastarlama makinesiyle yapılıyorsa, önce gerekli koordinat değerleri girilir. Sonrasında hazırlanan lif donatılı beton, ano kalıplarına dökülür ve lazerli sistem yardımıyla istenilen kot hassasiyetinde vibrasyonla sıkıştırılarak mastarlanır. Sentetik lif sayesinde lazerli sistemin hızlı ve hassas imalatından istifade edilir. Priz almaya başlayan beton, üzerinde gezilecek kadar kıvam kazandığında yüzey sertleştirme uygulamasıyla birlikte perdah uygulaması yapılır. Beton uygun şekilde kürlenir. İzolasyon derzi ve sentetik lif sayesinde mesafeleri uzatılmış kontrol derzi kesimleri yapılır. Temizlik sonrası endüstriyel zemin kullanıma hazır hale gelir. Bilimsel çalışmalar ışığında geliştirilen yöntemlerle hazır betonun daha kaliteli, daha estetik, daha çevreci, daha ekonomik uygulamalarının yaygınlaşmasını destekliyoruz. Türkiye Hazır Beton Birliği.